Bugün özellikle geçen yıl e, Yeşilyurt'umuzda çekilen birçok film vardı, dizi vardı, e, klipler vardı. Bunlardan e, en e, önemlisinin bir tanesinin bugün gösterimini burada e, birlikte izlemiş olacağız. Özellikle de Yeşilyurt'ta çekilen Yeşilyurt'un tarihini, kültürünü, coğrafyasını, gastronomini, gastronomisini, Yeşilyurt'un geleneğini anlatan ve Yeşilyurt'taki birçok görselin filmde ön planda olduğu e, güzel bir film izleyeceğiz. Ve e, biz e, bundan sonra inşallah bu Yeşilyurt'umuzda çekilmiş olan filmlerin de hem Malatya'mızda hem de ulusalda, uluslararası arenada tanıtılmasıyla, gösterime girmesiyle birlikte artık Yeşilyurt'un marka değeri uluslararası arenada da farklı platformlarda da tanınmış olacak. O yüzden çok çok önemsiyoruz ve çok da değer veriyoruz. E, geçen yıl çekilen filmler bir bir gösterime girdi. Bundan sonra e, televizyon ekranlarında da diğer e, sinema ekranlarında da görünmeye başlanacak. E, çünkü e, gerçekten Yeşilyurt'ta yapılan yatırımların anlatılması açısından marka değerinin büyütülmesi ve dışarıdaki insanların da Yeşilyurt'u tanıması açısından e, çok çok değerli ve önemli projeler. E, tabii burada e, Yeşilyurt'ta e, sinemamızın e, yetiştirmiş olduğu birçok e, ünlü e, film oyuncumuz da aramızda. E, birkaç kişi daha gelecekti ama bir tanesinin temaslı olması, e, diğerinin de e, başka bir filmdeki görevinden dolayı e, özellikle katılamadılar. E, İnşallah ileriki gösterimlerle ilgili burada e, davetimizi de yapmış olalım. E, en azından Malatyalılarla bir minder sohbetinde buluşurlarsa özellikle e, Çiğdem Batur ve e, Şahin Irmak, e, çünkü e, burada e, gerçekten çok fazla hayranları var. Çok da e, Malatya'mızda beğenildiler. Geçen yıl film çekilirken de e, ciddi anlamda e, takipçileri ve e, hemşerilerimiz onları orada yalnız bırakmadılar. E, biz mutluyuz, huzurluyuz, e, gururluyuz. Bugün e, buradaki e, Malatya'da ilk defa büyük kısmı Malatya'da çekilen bir filmin e, burada gösteriminden dolayı e, ben gerçekten hem şehrim adına hem de e, buraya katkı sunan hem değerli oyuncularımız hem de vatandaşlarımızdan dolayı e, çok mutluyum diyorum. E, tekrardan katılan, katkı sunan, emek veren, burada bizlerle birlikte olan hem protokolümüze hem de basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum.